Merhaba arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün klasik kek yapacağız. Evet, şimdi başlayalım. 400 gram unumuzu koyuyoruz abi. Bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım su bardağı yağımızı katıyoruz. Vanilyamızı katıyoruz bir paket. Bir paket de kabartma tozu. Yumurtamızla şekeri en son böyle yavaş yavaş karıştırırken katacağız. İyice özleşsin diye. Evet, şimdi yavaş yavaş blenderımızı çalıştıralım. Şimdi yumurtamızı katıyoruz yavaş yavaş. Şimdi yavaş yavaş da bir bardak şekerimizi katıyoruz. Eşit dağılması için.
Evet. Kekimizin hamuru hazır. Şimdi şöyle güzelce yayarak şöyle dökelim abi. Evet, şimdi bu böyle şimdilik bir dursun. Şimdi ne yapıyoruz? Evet. Orijinal, sıfır katkı maddesiz harika bir fıstık ezmesi. Bunu yavaşça böyle içinde gezdiriyoruz. Tamamdır. Evet. Çok bulaştırmadan. Sonra hamurumuzu yine aynı şekilde eşit bir şekilde şöyle dökelim. Güzelce yayalım bu şekilde. Fıstık ezmemizi yine bu şekilde bir sıra böyle dökelim. Şimdi tekrar üstüne hamurumuzu ekleyebiliriz. Evet.
Evet. Görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Bence muhteşem oldu. Şimdi bunu 160 derece fırınımızda pişmeye atacağız. Yaklaşık bir 30 dakika boyunca hiç ellemeyeceğiz. 30 dakikadan sonra pembeleştiğinde, kızarmaya başladığında kontrolümüzü edeceğiz. İnşallah başarılı oluruz. Bu arada bu benim ilk deneyimim. Evet. Ya Bismillah. Evet, bakalım bakalım. Piştikten sonra görüşmek üzere. Beklemede kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an fırından kekimizi çıkardık. Nasıl görünüyor? Yorumlarda bekliyorum sizleri. Ve lütfen abone olmayı unutmayın. Sizin destekleriniz benim için çok önemli ve çok kıymetli. Ve bunun gibi nice tatlılar yapabilmek için benim için çok kıymetli abone olmanız. Evet, birazdan bunu ters çevirdiğim zamanki olaya geçeceğiz. Olmuş mu olmamış mı orada göreceğiz. Evet, şimdi sizinle birlikte kaldıracağım. 3'e kadar sayacağız. 1, 2, 3. Biraz da sıcak ama. Ops. Vay. Vay. Bakar mısınız? Daha dumanları bile çıkıyor üstünden. Çok güzel olmamış mı? Sizce siz bu keke 10 üzerinden kaç verirsiniz? Mükemmel olmuş. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.